Hepinize merhaba. Bugün Sion Tarikatı hakkında konuşacağız. İnternette var olan bilginin seslendirilmiş halidir bu video. Sion Tarikatı orijinal adıyla Theory of Sion olarak tanınmaktadır. Fransa'da kurulan bu gizli örgüt geçmişten bu yana pek çok komplo teorisinde yer aldığı gibi günümüzde de popülaritesini korumaktadır. Sion Tarikatı, tarih boyunca politik ve dini amaçlar ile pek çok farklı durumda aktif olmuş bir tarikattır. Dünya üzerinde yaşanan önemli olayların büyük bölümünde isminden bahsettiren Sion Tarikatı, iyi tanınan oldukça önemli bilim insanları ve sanatçıları da zaman zaman başkanı yapmıştır. Pek çok eserde de isminden söz ettiren Sion Tarikatı son olarak Da Vinci'nin Şifresi kitabında yoğun olarak işlenmiştir. Tarikatın uzun yıllar sonra yeniden bu kadar popüler olmasının sebebi bu kitapla birlikte yeniden tanınmaya başlamasıdır. Sion Tarikatı'nın tarihine geçecek olursak, dini bir tarikat olarak bin dokuz yüz elli altı yılında kurulan Sion Tarikatı'nın doğum yeri Fransa'nın Annemasse Haute-Savoie kasabası. Telaffuzu yapamıyorum. Adını yazayım buraya. Adı da bu. Hatta kasabanın fotoğraflarını bulabilirsem onları da koyarım. bin dokuz yüz bir yılında yürürlüğe giren ve ülkede kurulan her tarikatın kayıt altına alınmasını gerektiren yasaya göre resmi bir şekilde Sion Tarikatı adını alan topluluk yedi Mayıs bin dokuz yüz elli altı tarihinde kayıt için başvurmuş olsa da resmi kayıt on beş Haziran bin dokuz yüz elli altıda gerçekleştirilebilmiştir. Tarikatın kurucusu olarak Pierre Plantard belirtilmiştir. Sion Tarikatı aslında Katolik temellere dayanan bir tarikat olsa da hakkında çok geçmişe uzanan bir söylenti silsilesi bulunmakta. Bu söylentiler tarikatın aslında bin dokuz yüz elli altıda kurulmadığını, bin yıldan uzun bir geçmişe sahip olduğunu belirtmekte. Ancak bunu destekleyen herhangi bir kanıt bulunmadığı gibi sadece komplodan ibaret olduğu düşünülüyor. Sion Tarikatı'nın bin yıllık geçmişine gelecek olursak, kurucusu Pierre Plantard bin doksan dokuz yılında Kudüs'te kurulmuş olan bir Sion tarikatından bahsetmektedir. Bu tarikatın kendi kurdukları tarikatın atası olduğunu söylüyor olsa da bu tarihlerde o bölgede var olmuş böylesi bir tarikata rastlanmamaktadır. Gerçekte kurulan tarikatın eski ve köklü görünmesi amacıyla sahte bir tarih oluşturan Plantard, bu tarihi tapınak şövalyeleri gibi örgütlerin tarihi ile ortak olarak tasarlamış, bu nedenle temellerini ikna edici bir şekilde oluşturabilmiştir. Tapınak Şövalyeleri ve Sion Tarikatı'nın tarihlerinde pek çok nokta kesişmektedir. bin doksan dokuzda kurulduğu söylenen ve aslında var olmayan tarikatın mitleri, hatta büyük üstadları bile Tapınak Şövalyelerinden çalıntıdır. Sion Tarikatı ve Vatikan'ın koruyuculuğu miti. Popüler komplo teorilerine göre Sion Tarikatı, Vatikan'ı korumak ve güçlendirmek amacıyla faaliyet gösteren bir örgüttü. Ancak bu durumu destekleyen herhangi bir geçerli kanıt bulunmamakta. Vatikan arşivlerinde bu örgütün varlığını ve daha önce pek çok farklı çalışmada bulunduğuna dair kanıtlar bulunuyor olsa da tarihin hiçbir döneminde Sion Tarikatı ve Vatikan'ın birlikte çalıştığı görülmemektedir. Sion Tarikatı, komplo teorilerinde bahsedildiği üzere çok eski geçmişe de sahip değildir. Pagan temellere dayandığına dair inanışlar bulunuyor olsa da Bunları destekler net bir kanıt bulunmaz. Şimdi gelelim Sion tarikatı ve paganizm kökenleri. Sion tarikatının pagan kökenleri olduğuna dair çok yaygın bir kanı bulunuyor. Heykeller ve kurallar gereğince eski öğretilere benzer konular bulunuyor olsa bile paganlık ile doğrudan bağlantısı yoktur. Paganizm ve Kelt kültürlerine ait herhangi bir gö- net gösterge bulunmamakta. Bu söylentilerin kaynağı örgütün geleneksel bir anlayış ile yönetilmesinden dayandırılıyor. Özellikle üyelerin gizlilik içerisinde korunması, yaptıkları bazı toplantılarda her şeyden önce açılış ayinleri düzenlemeleri bu tarz söylentilerin daha fazla yayılmasına neden olmakta. Şimdi ise konumuz Sion tarikatı ve Büyük Üstadlar. Sion tarikatının yöneticileri hakkında pek çok farklı söylenti bulunuyor. Ekranda gördüğünüz isimdeki kitaptan elde edilen bilgilere göre Isaac Newton, Victor Hugo, Claude Debussy, Leonardo da Vinci, Sandro Botticelli gibi önemli isimlerin bu tarikatta başkanlık ettiği belirtiliyor. Elbette bu listelerin kesinliği mevcut olmadığı gibi söylentiden ibaret olduğuna dair inandırıcı kanıtlar bulunmakta. Tarihlerin tutarsızlığı, kaynağın güvensizliği ve buna benzer faktörler nedeniyle tarikatın söylenen tarihlerde söylenen kişiler tarafından yönetilmiş olması imkansız görülüyor. Ve şu an günümüzde ise Sion tarikatı aktif bir şekilde faaliyetlerini yürüttüğüne dair herhangi bir kanıt bulunmuyor. Belgelere göre tarikat işlevini tamamlamış ve günümüzde herhangi bir faaliyeti bulunmuyor. Komplo teorisyenlerine göre Sion tarikatı hala aktif olarak var ve dünyayı yöneten önemli bir güç. Yine aynı teorilere göre özellikle Vatikan'ın bugünkü gücünde olması da fazlasıyla önemli bir etmen. Sion tarikatı hakkında özet bilgilerin derlenmiş olduğu videonun sonuna geldik. Var olan bilgiler internette çeşitli kaynaklardan ve tek bir kaynaktan toplanıp kendi bireysel sunucumda paylaşılmıştır. Açıklama kısmında sunucuya gelip kayıt sorularını eksiksiz ve dürüst bir şekilde doldurduğunuz takdirde sunucuya giriş yapıp tekrardan kendiniz okuyabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.